İçeri.
Gençler tanımadılar bizi. Buradan da tanınmadan çıkarsak işimiz rahat olsun.
Kimdir ki bu? Kim getirmişler?
Denktaş bu, Denktaş. Rauf Denktaş, ta kendisi.
Ne?
Heyecan yapma. Derhal beni içeri sok.
Ne oluyor?
Otur. Otur komutan. Otur, diyeceklerim var. Ben Rauf Denktaş. Askerler heyecanlanmasın diye hüviyetimi açık etmedim. Şimdi ama kim olduğumu bilirsin. Ona göre davranın. Türk cemaat lideri. Beni bir an önce muhatabımla görüştürün. Su isterim. Su isterim. Ne bakarsın komutan? Su isterim. Memleketime gelmişim. Havasına kavuşmuşum. Suyuna hasretim. Su isterim. Arkadaşlarıma da bana da su isterim. Ne yapan evladım? Beni mi vuracaksın? Ha? Geç şöyle otur konuşalım. Ne söyleyeceksen yüzüme söyle. Ne oldu? Küfretme! Küfretme! Ne diyeceksen yüzüme söyle. Küfretme! Otur! Oturmak falan yok. Nereye göndereceksen gönder beni. Bu beyni yıkanmış cahil EOK eskileriyle muhatap olmaya gelmedim ben. Ben bunların ağababalarına kafa tutmuş adamım. Benim kimseden korkum yok. Ben buraya hesap vermeye değil, hesap sormaya geldim.